Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben kimim? Sıfırdan IFBB Pro Lig'e buraya nasıl geldim? Bu süreçte neler yaşadım? Bunlardan bahsedeceğim. Birçoğunuz beni tanıyorsunuzdur ama tanımayanlar için böyle kısaca özet şeklinde içinde bulunduğum bütün süreci sizlere göstermek istedim. 1989 Ankara doğumluyum. 1,69,5 santim. Şu an 57 kiloyum. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi mezunuyum. Üniversiteden sonra Jimnastik Federasyonu'ndan Pilates eğitmenliği eğitimi aldım. Daha sonra Türkiye Vücut Geliştirme ve Fitness Federasyonu'ndan antrenörlük eğitimimi aldım. Personal Trainer seminerlerini tamamladım. Yarışmaya nasıl karar verdim? Aslında yarışma benim aklımda hiç yoktu. Yani gerçekten hiç düşünmediğim, aklımın ucundan bile geçmeyen bir konuydu. Antrenörlük eğitiminde Seydi Ali Tunca hocam yarışmaya çok uygun bir genetiğimin olduğunu, bikini fitness sikletinde başarılı olabileceğimi söylemişti. Arkadaşlarım, işte eşim beni o kadar destekledi ve cesaretlendirdi ki yarışma konusunda ben de bir denemek istedim. 2018 yılında bir tatilde bir aynanın önünde karar verdim aslında yarışmaya. Tamam ya dedim, deneyeceğim. İşte her şeyin başladığı, aslında yarışmaya karar verdiğim o aynanın önündeki o fotoğraf. Kendime 2019 Eylül Türkiye Şampiyonası'nı hedef koymuştum. Belli bir süre kendi çabalarımla devam ettim. Sonra Nisan ayında, Nisan 2019'da Polat Yücel'le çalışmaya karar verdim ve 5 aylık bir yarışma süreci geçirdik birlikte. Poz konusunda hiçbir şey bilmiyordum. Yarışmaya dair hiçbir fikrim yoktu. Yani daha ilk tecrübem olacaktı. Ne olacak, ne bitecek hiçbir fikrim yoktu. Elimden geldiğinin en iyisini yaparak 5 aylık bir süre sonunda Türkiye Şampiyonası'nda 5. oldum. Aslında bu beni bir taraftan mutlu etmişti ama bir taraftan da bu işe devam etmem gerektiğine karar verdim. Çünkü gerçekten işi çok sevdim. Yani içinde bulunduğum süreci, yarışma hazırlık dönemini, podyumu, hani gerçekten çok sevdiğim, içinde bundan sonra da bulunmak isteyeceğim bir süreç haline gelmişti bu kadar kısa bir sürede. Bu arada notlar aldım kronolojik olarak anlatmak için şu an onun üzerinden gidiyorum. O yüzden sürekli buraya bakıyorum. 2020 yılında yarışma yapmadım ve bütün sürecimi kendim takip ettim. 2020 Eylül aylarında bir gün Instagram'da şu anki koçum Mauro, Team MHD bir anda karşıma çıktı. İçimden bir ses iletişim kurmam gerektiğini söyledi o an. Bu arada hislerim çok kuvvetlidir. İçimden gelen sesi her zaman dinlerim ve %99 beni yanıltmaz. Bu yüzden yine içimden gelen sesi dinledim ve Mauro'yla iletişime geçtim.
Bana yani çok içten gelmişti. İlgisi, bir şeyleri anlatması. Ben hatta hiç unutmuyorum, hani işte yarışmalara beraber karar verir miyiz, strateji belirliyor musun vesaire gibi bir şeyler sorduğumda bana zaten coaching bu demek demişti. Hani onun üzerine yaptığımız konuşmalarda bana çok içten biri gibi gelmişti. Ve çalışmaya başladık. Mauro'yla çalışmaya başladığımda ilk gönderdiğim form fotoğrafım da burada. Çok çok küçük bir off sezon geçirdik. Yani Eylül, Ekim, Kasım. Aralık'ta dedi ki tamamdır, prep'e başlıyoruz, artık yarışabilirsin. Biz Diamond Cup hazırlığına başladık. Sonra pandemi oldu. İşte sınırlar kapandı, ülkeler kapandı, gymler kapandı. Ara Mauro bana sürekli büyük düşün diyordu. İşte genetiğin çok iyi, çizgin çok iyi, neden NPC düşünmüyorsun, orada da çok güzel başarılar elde edebiliriz vesaire gibi böyle beni cesaretlendirici konuşmaları vardı. İşin açığı ben de NPC düşünüyordum ama şey istiyordum yani önce bir hani Diamond Cup'ta bir yarışayım, şu yaptığım hazırlığı bir tamamlayayım, ondan sonra NPC düşünebilirim gibi bir fikrim vardı. Yani 2022'de aslında yapmak istiyordum ilk NPC yarışımı. Neyse sonra gymler yavaş yavaş açıldı. İşte sınırlar yavaş yavaş açılmaya başlandı. Ben Diamond Cup Malta'ya hedef koymuştum kendime. Biliyorsunuz IFBB Elite, bizim federasyonumuz da IFBB Elite'e bağlı olduğu için oradan onayınız olmadan bir yere gidemiyorsunuz. Bu vize işlemleri için bana kimse yardımcı olmadı. Nisan ayındaydık. Mayıs'ta Diamond Cup yarışı vardı. Ama ben federasyon değiştirmeye karar verdim. Bu da Diamond Cup Malta için hazırlandığım, artık hazırız dediğimiz 4 hafta kala formum. Yani yarış yapamadan IFBB Elite tarafındaki hazırlığımı sonlandırdığım, son kez o pozu verdiğim form bu. Burada da henüz 4 haftamız vardı yarışmaya ama hazırdık. 2021 Nisan'dı ve Haziran için hedef koyduk kendimize. İlk NPC yarışmamı Haziran ayında yapacaktım. Pozlar, kurallar, form kriterleri, bir anda her şey değişti. Ve bu bir sporcu için çok zor bir durum. Çünkü belli bir süre bir hedef için hazırlanıyorsunuz ve bir anda o hedef yok oluyor, ortadan kalkıyor ve başka bir hedefe yöneliyorsunuz. Ben de burada aslında tekrar sıfır noktasındaymışım gibi hissettim. Yani tekrar başa dönmüştüm sanki. Tekrar işte sıfırdan poz çalışmam gerekiyor, yeni bir şeyler öğrenmem gerekiyor, formu hiç bilmediğim bir federasyona hazırlamam gerekiyor. Odağınız farklı. Gerçekten odağınızı böyle 180 derece değiştirmeniz gereken bir durum. Ve benim bunun için 2 ayım vardı. Hızlı bir şekilde poz çalışmalarına başladım. Mauro ile hani neredeyiz, nereye gideceğiz, hani sürekli bir aslında beyin fırtınası yapmaya başladık. Çünkü 2 ay gerçekten kısa bir süre. Bu arada ilk NPC pozunu verdiğim fotoğrafım da bu. Henüz NPC ayakkabım yok, bikinim yok. Hani bir de bu işler var yani 2 ay içerisinde bir de bunları yetiştirmeniz gerekiyor. Çünkü ayakkabı, bikini kuralları da tamamen farklı.
Ukrayna'da Haziran ayında ilk NPC yarışmamı yaptım ve burada 3. oldum. Burada hakemlerden aldığım feedbackler beni inanılmaz motive etti. Yani çünkü sahneye çıkana kadar nasıl bir formunuz var, ince mi kalıyorum, işte iri mi kalıyorum, hani diğerlerine göre kondisyonum nasıl, hani aklınızda böyle 10.000 tane tilki dolaşıyor. Sahnedeki en iyi kalçanın bende olduğunu söylediler ama mid section'da, yani karın bel bölgesinde biraz daha fazla kondisyon istediklerini, bir de pozumda düzeltmem gereken şeyler olduğunu söylediler. Özellikle front pozda. Burada kendi öz eleştirimi yapmam gerekirse tecrübesizlikten kaynaklı bir hata yapmışım. Bu arada sahne halısı çok kötüydü. Yani sahne halısının altından kabloları döşemişlerdi. Birçok sporcu hatta düşme tehlikesi yaşadı. Ben ayakta durmakta bile zorlandım ama bu tabii ki bir bahane değil. Bu her yerde karşınıza çıkabilir. Bunlara hazırlıklı olmanız gerekiyor. Aslında işte bu tecrübesizlik size bunu da öğretmiş oluyor. Benim front pose'da yaptığım hata dik duruşu kaybetmek olmuş. Yani sahne buradaysa hakemler burada ve tecrübesizlikten kaynaklı hakemlere doğru eğilmişim. Hani zaten bir tık daha kondisyon isteyen bir mid section varken bir de eğilerek belimi katlamışım aslında. Ukrayna'da 3. olduktan sonra koçum yine bana dedi ki bizim bir an önce bir yarış daha yapmamız lazım. Burada kendimizi gördük ve gerçekten çok iyiyiz. Hemen bir yarış daha yapmamız lazım ve biraz da emrivaki yaparak bana dedi ki Portekiz'de yarışıyoruz, buraya geliyorsun. Taylan'a da ısrar etti hatta, yani Rukiye'yi buraya kesin yollaman lazım diye. Dolayısıyla hemen bir sonraki hedefi, yani ikinci yarışmamı büyük bir hedef seçmiş oldum. Olimpiya amatör. Bu aslında bir taraftan çok stresli bir durumdu. Çünkü çok büyük bir organizasyona gidiyorsunuz. Çok fazla sporcu katılımının olduğu bir yere gidiyorsun. Bir taraftan da böyle yine içimde güzel bir his vardı. Yani sanki Portekiz'de çok güzel şeyler olacak, çok güzel şeyler olacak diye sürekli Taylan'ın başının etini yiyordum. Yani Portekiz'de güzel şeyler olacak. Kafamda bu vardı. Ukrayna yarışmasından sonra Portekiz yarışmasına tam 5 haftam vardı. Eksiklerimi tamamlamak için, pozumu düzeltmek için, işte aldığımız feedbackler üzerinde çalışıp daha iyisini ortaya koymak için tam 5 hafta vardı. Ama burada yaptığım en önemli şey mentaliteyi belirlemek oldu. Yani dedim ki pro kart almak istiyorsan pro gibi davranmalısın. Yani örnek veriyorum, işte ışık almayan bir yerde form fotoğrafı çekmemelisin, boyana dikkat etmelisin, işte makyaj, saç vesaire bunları tam profesyonel düşünmelisin. Pozitif bakış açısını asla bırakmamalısın. Yani benim burada stratejik olarak yaptığım en önemli şey pro mindset. Bunu oturtmak oldu. Yani bir bikini pro yarışmaya nasıl hazırlanıyorsa, backstage'de nasıl davranıyorsa bunların hepsini en baştan benimsemeye çalışmak oldu. Bu fotoğraf yarışmaya 4 gün kala çekilmiş bir fotoğraf.
Portekiz'de Pro Kart aldım, evet. Ama Portekiz'e gittiğim andan itibaren başıma gelmeyen şey kalmadı. Yani o kadar çok aksilik <laughs> yaşadım ki. Yani bu bahsettiğim pro mentaliteyi oturtamamış olsam, stres yönetimini başaramamış olsam gerçekten daha kötü bir sonuçla dönerdim. Belki pro kart alamazdım. Çünkü stres herkesin olduğu gibi benim de formumu çok etkiliyor. Bu yüzden bu bence çok çok önemli bir konuydu. Pro kartı aldıktan sonra Türkiye'ye döndüm. Minik bir tatil planladım. İşte o tatile gittim. Gerçi ülkenin ormanları yanmaya başlamıştı. O tatilden de çok keyif alamadan geri döndüm. Tam geri döndüm böyle hani pro kartı aldık 2 hafta sonra falan. Bir gün yine koç dedi ki Ekim ortasında bir yarışma var. Macaristan'da neden yarışmıyoruz? Tabii ben yine bir çekimser yaklaştım bu duruma. Çünkü daha yeni pro kart almışım. Henüz 2 tane yarışma yapmışım. Daha pro kartı sindirememişim. Koç dedi ki yine Pro Lig'de yarışabilecek bir formun var. Güzel dereceler de alabilecek bir formun var. Formun gayet yeterli. Bence hazırlanırız ve yetişiriz. Yine beni cesaretlendirdi ve 2 aylık küçük bir off sezonun ardından 17 Ekim Macaristan yarışmasına 15 Eylül'de prep startı verdik. Bir aydan biraz uzun bir prep sonunda 17 Ekim'de Macaristan'da 24 Bikini Pro ile beraber yarıştım. İlk 5'te yer almak gerçekten benim için çok çok büyük bir başarı olacaktı. Ve ben burada 24 Pro bikini arasından, olimpiyanlar arasından ikinci oldum. Hani sahnedeki duygularımı ifade edemem, inanılmaz büyük bir duygu yoğunluğu yaşadım orada. Ve gerçekten çok mutlu oldum. Çünkü hakemlerden inanılmaz güzel yorumlar aldım. Proporsiyonumun çok iyi olduğunu söylediler, pozumla alakalı güzel yorumlar aldım. Sadece orada tek anlamadığım feedback, yani tek anlamadığım yorum, biraz daha lean olsan şampiyon sendin dediler. Yani buna şu an yorum yapmayacağım. Yani şu kadar örnek vereyim. Koçla ben sabah uyandığımız halden sonra yarışma akşamda 6 gibi vücudu sulandırmak için gerçekten yapmadığımız şey kalmadı. Sonra hız kesmeden 2 pro yarış hedefi daha koyup sezonu öyle kapatmaya karar verdik. Yani 2 yarış daha yapmaya karar verdik. Ama işin gerçeği Macaristan'daki yarışmadan sonra gerçekten çok yorulmuştum. Çünkü çok uzun zamandır prep'teydim. 2021 Ocak'tan beri benim formumu tutma üzerine bir plan yaptık. Çünkü hani ha yarıştık ha yarışacağız, tamam şimdi yarışıyoruz, yarışmadık falan filan derken prep'te kaldığım süre çok uzadı. Dolayısıyla vücudum artık yorgunluk belirtileri göstermeye başlamıştı. İşte 3-5 ay içerisinde bu kadar kısa bir süreçte gerçekleşen şeyler, amatörden pro ligi, hani sindirmem gereken, düşünmem gereken şeyler de varken bir anda kendimi böyle yoğun bir sürecin içinde bulmuş oldum. Ve aslında 2021 yılı için planlamadığım bir sürecin içerisine düşmüş oldum. Bunu ben istedim, severek yaptım. O yüzden şu an geçmişe baktığımda o süreçleri de özlüyor muyum? Özlüyorum. 17 Ekim'de Macaristan'da yarıştıktan sonra 14 Kasım Romanya Muscle Fest için yine bir hedef koyduk. Burada da aşağı yukarı 4 hafta gibi bir sürem vardı. Prep'e başladıktan bir hafta sonra falan Ashley ile yarışacağımı öğrendim. Ashley'i belki tanıyorsunuzdur, belki tanımıyorsunuzdur ama bikininin Ronnie'si diyebilirim. İşte figürün Cindy'si diyebilirim. Klasik fiziğin Chris'i diyebilirim. Yani bikini'de en çok pro show kazanmış, en fazla olimpiya kazanmış sporcu. İlk defa Avrupa'da yarışmaya karar verdi ve benim şansım Ashley ile yarışabilmek oldu Romanya'da. Gerçekten Ashley ile aynı sahneyi paylaşabileceğime inanamıyordum. Yani yıllardır takip ettiğiniz bir insanla kısa bir süre sonra aynı sahneye çıkıyorsunuz. Bu benim için çok büyük bir mutluluktu. Böyle bir fırsatı yakalayabildiğim için gerçekten kendimi çok şanslı hissediyorum. İkinci pro yarışmamda, yani Romanya'da 7. oldum. Romanya'da hakemlerden aldığım olumsuz yorum omuzlarımın bikini kriterine göre bir tık sert kalmış olmasıydı. Yani böyle çok damarlı ve patlak bir omuzla çıkmıştım orada. İkinci konu, bu daha önemli. Yani özellikle bunun üzerinde çok durdular. Makyaj. Oradaki ekip yapmış olmasına rağmen yani nasıl böyle bir hata yaparlar da kötü bir makyaj yaparlar bilmiyorum. Çünkü para veriyorsunuz. Oradaki ekip, yani Romanya Muscle Fest'in tuttuğu ekip. Makyajla alakalı o yüzden hakemlerden olumsuz bir yorum almış olmak gerçekten çok üzücü. Yani çünkü konudan bağımsız bir durum. Bir kere makyajınızı kendiniz yapmamışsınız. Oradaki ekibe kendinize emanet etmişsiniz ve hani onca emek, işte form, işte boya vesaire, o bu şu derken makyaj denilmesi birazcık böyle hani bir demoralize ediyor insanın işin açığı. Ama her şeyden önce Romanya ile alakalı benim bir öz eleştiri yapmam gerekirse ben Romanya'da konsantre olamadım. Yani büyük bir konsantrasyon eksikliği yaşadım. Sahnede değildim yani o an. Odak problemi yaşadım. Sahneye kendimi veremedim, işte kendimi ifade edemedim, işte pozlarla kendimi sakladım vesaire. Hani çok orada değildim, sahnede değildim. Benim en büyük öz eleştirim kendime bu oldu. Konsantrasyon eksikliği. Konsantrasyon eksikliğini neden yaşadım? Belki çok fazla baskıdan. Yani bir önceki pro yarışmanızda ikinci olmuşsunuz. Bu sefer daha iyi bir derece bekleniyor sizden. Çok iddialı sporcular var. Yani belki bunun yarattığı bir baskıydı bilmiyorum ama Romanya'da dediğim gibi kendi öz eleştirimi yapacak olursam büyük bir odak problemi yaşadım. Konsantrasyon eksikliği yaşadım ve sahneye kendimi veremedim. Romanya'dan hemen 3 hafta sonra İspanya Big Man yarışmasını hedef olarak koyduk kendimize. Burada gerçekten hedefim Top 5'te yer almaktı. Yani ilk 5 içerisinde olmayı hedef koymuştum kendime. Bu arada İspanya'ya da geldi Ashley. İspanya'da Top 5 hedefimi, yani ilk 5 hedefimi gerçekleştirip sezonu kapattım. Ama burada artık gerçekten çok yorulmuştum. Çünkü tam bir yıl boyunca form tutmuştuk. Yani gerçekten formu bir yıl boyunca hiç bırakmadık. Artık off sezonu dört gözle bekler hale gelmiştim. Yani hani şu yarışlar bitse de bir off sezona girsem aklımdan çıkmaz olmuştu artık.
Aralık ayında sonunda off sezon başladı. Mini bir off sezonun ardından 2022 sezonu için Mart ayında tekrar prep'e başladık. Bu da hazırlığa başladığım başlangıç noktam. Burada 61.3 kiloyum. Hayatımda gördüğüm en yüksek kiloyu gördüm bu arada. Mini bir off sezon diyorum. Yaklaşık 3 aylık bir off sezon oldu ama gerçekten çok verimli bir off sezon oldu. Prep'e başladığımızdan beri yaklaşık 3 ay gibi bir süre geçti. Yani 3 aydır prep'teyim ve şu an mevcut formum böyle. 2019 Eylül ayında başladığım serüvenim 2022 Haziran ayına kadar, yani bugüne kadar bu şekilde. 2019'dan 2022'ye evet oldukça kısa bir süreç ama şunu söylemek istiyorum. Gerçekten isteyip bunun için gerçekten çalışınca insanın yapamayacağı şey yok. Her şeyi yapabilirsiniz. Yani istediğiniz bir şey için çabalayıp emek verdikten sonra, belli şeylerden fedakarlık ettikten sonra insanın dünya üzerinde yapamayacağı hiçbir şey yok. Umarım bu anlattıklarım size de ilham olur. Umarım faydalı olmuştur. Kendimi ifade edebilmişimdir. Kendimi yeterince anlatabilmişimdir. Umarım kendimi size biraz daha yakından tanıtabilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.